Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dökülen ve yıpranmış saçlarımız için özel bir karışım yapacağız. Haydi tarifimize geçelim. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar sadece bu üç malzeme ile eczaneden aldım. Bir tane büyük aspirinimiz var ve e, dört tane kullanacağım sadece bunun içerisinden. Bepantenimiz var. E, bu ampul formunda. Şu şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ampul formunda bir tane ampul kıracağız. Daha önce kullandığım için azaldı. Evigen'in bu şekilde ampulü var. Gördüğünüz gibi bunu da yine şampuanımızın içerisine kıracağız. Bepanten saç diplerimizdeki yaralanmaları ve saçlarımızdaki yıpranmaları önleyecek. Bu Evigen'in ampulü de bize vitamin, saçlarımıza vitamin desteği sağlayacak. Yağda çözünen bir vitamin olup hücre bütünlüğünü korur ve güçlü bir antioksidan özelliğine sahiptir. Bunları sadece kullandığımız, ben bu L'Oreal'in S şampuanını kullanıyorum. Hangi şampuanı kullanırsanız kullanın, kullandığınız şampuanın içerisine karıştıracağız ve sürekli her banyoya girdiğimizde bu şekilde karıştıra karıştıra saçlarımıza süreceğiz. Haydi tarifimize geçelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sadece dört tane aspirinimizi güzelce un ufak edeceğiz, kıracağız. Ondan sonra diğer malzemelerimizi ilave edeceğiz. Evet arkadaşlar, dört tane aspirinimizi bu şekilde ezdik ve kullandığımız şampuanımızı ağzını açıyoruz ve içerisine döküyoruz. Bu şekilde içerisine döküyoruz. Aspirinimizi döktük. Şimdi içerisine Bepantenimizi dökeceğiz. Bu şekilde kırıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar peçeteyle güzelce ucunu sarıp kırarsanız kırıldığında elinize zarar vermemiş olursunuz. Zaten bastırdığınızda güzelce açılıyor. Ve bu Bepantenimizi de içerisine bu şekilde boşaltıyoruz. Bir tane ampulü boşaltacağız.
Hangi şampuan olursa olsun hiç fark etmez arkadaşlar. Kullandığınız bir şampuanın içerisine bu şekilde boşaltıyoruz. Şimdi sıra bu Evigen ampule geldi. Bu şekilde yine tutup bastırdığımızda zaten çok basit bir şekilde kırılıyor. Ve onu da yine bu şekilde vura vura içerisine akıtıyoruz. Ve şimdi güzelce kapağını kapatıyoruz ve böyle iyice çalkalıyoruz. İçine hem eklediğimiz ampuller yani vitaminler gitsin hem de aspirinimiz içerisinde erisin diye. Bu şekilde baş aşağıya bırakıyoruz ki bütün hepsi aşağı yukarı dağılsın diye. Her banyoya girdiğimizde bu şekilde bir ters bir düz şekilde bırakacağız. Bir gün girdiğimizde bu şekilde duracak. Ertesi gün girdiğimizde bu şekilde duracak ki hepsi birbiriyle karışsın diye. Ve inanın gözle görülür bir şekilde saçlarınızın dökülmesinin çok hızlı bir şekilde azaldığını göreceksiniz. Saçlarınız çok güçlenecek ve e, piyasada bulunan pahalı ürünleri kullanmanıza hiçbir şekilde gerek kalmayacak. Saçlarınız çok parlayacak, dökülmeleri azalacak, uçlarındaki çatalmalar kaybolacak ve saçlarınız çok güçlü bir yapıya sahip olacak. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.